Şimdi ne yapalım?
Hangi ne istersen sen.
Pizza yapalım.
Çok bastırmış.
Evet.
Nasıl alacağız diğerlerini? Ha, benim bir fikrim var. Böyle. Çıkartacağız.
Ama kırmızının üstüne koy ki dağılmasınlar. Evet arkadaşlar, Mert Edip Çoşkun ile pizza keyfi başlıyor. Yapacak bir şey burada.
Ben pizzayı hangi renk yapacağım biliyor musun?
Burada kal.
Pizzada bazen yeşil renk oluyor ya.
Evet.
Yeşil yapacağım.
Tamam, yap bakalım hadi.
Hem de şekil vererek yiyecekler.
Hadi bakalım. Yap da görelim.
Benim pizzanın yoğrulması hazır. Şimdi şekil yapıyorum kaplumbağa şeklinde.
Hadi bakalım.
Aa, kaplumbağa şekli de hazır.
Güzel oldu.
Şimdi pişireceğim. Kalanlarını keseceğim tabii.
Keserken anlatır mısın neler yaptığını?
Keserken de hamburger yaptım.
Bu yaptığın nedir?
Pizza.
Hmm.
Şimdi böyle pişirelim. Pıt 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 pişti. Şimdi böyle bir buraya, bir buraya. Kestim. Bir böyle kesildi. Bir de böyle. Bu böyle gerçekten pizzaya benzemedi mi?
Çok benzedi tabii ki.
Ya.
Üçgen üçgen oldu bir de. Dilim dilim.
Yanlışlıkla elimi kestim ama acımadı.
<laughs>
Niye kamera aça aça duruyor?
Kamera mı açık? Sen bunları büyüyünce izle diye kaydediyorum babacığım. Sen büyüyeceksin ya.